Amine Hatun, Muhammed anesi, ol sadeften doğdu, ol dür tanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile, vakt erişti hefte ve eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakin, çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rabi'ül evvel ayın nicesi, on ikinci gece, İsneyn gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer. Anesi anda neler gördü neler. Dedi, gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur ki güneş pervanesi. Berk urup çıktı evimden nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı ve fetholdu zulem. Üç melek gördüm, elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağripte anın, biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim anlardan kim, ol halkın yeği, kim yakin oldu cihane gelmeyi. İndiler gökten melekler, saf saf, Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Huriler geldi bölük bölük buğur, yüzleri nurundan evim doldu nur. Çevre yanıma gelip oturdular. Mustafa'yı birbirine uçtular. Dediler, oğlun gibi hiçbir oğul yaradılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil bir anaya vermemiştir ol celil.
Ulu devlet buldun ey dildar sen, doğu iserdir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-ü irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek. Yüzüne müştak durur insü melek. Bu gece ol gece kim ol şerif, nur ile alemleri eyler latif. Bu gece şadan olur erbabı dil, bu geceye can verir ashab-ı dil. Rahmeten lil alemindir Mustafa. Hem şefi'al müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler. Ol mübarek nuru tergib ettiler. Amine eder, şu vakt oldu tamam. Kim vücuda gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti sundukta bana huriler, bunu sana verdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtimanı oldu cismim nura gark, idemezdim kendimi nurdan fark. Geldi bir akkuş kanadıyla revan, arkamı sığadı kuvvetle heman. Doğdu ol saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavatu zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima hatta tenalu cenneten ve naima.